Merhaba arkadaşlar. Bugün iki Haziran tarihli denememizin İngilizce sorularını çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Here's Steve's search history in the last few days. Geçen beş gün içerisinde Steve'in arama geçmişiyle alakalı veriler var elimizde. Which of the following is not related to Steve's search history? Aşağıdakilerden hangisi diyor Steve'in arama geçmişiyle ilgili değildir? Bakalım neler varmış. Teens reading habits. Gençlerin okuma alışkanlıklarına dair bir şey araştırmış. The number of people visiting art galleries. Sanat galeri, galerilerini ziyaret eden kişi sayısı demiş. Facts about the art of photography. Fotoğraf sanatının gerçekleri diye bir şey aratmış. The most popular cooking workshops this week. Bu haftaki popüler, en popüler yemek çalıştayları nelerdir diye de aratmış. Bakalım. Drawing pictures still attracts twenty, pardon, seventy-five percent of people all over the world. Tüm dünyadan diyor, resim çizmek hala tüm insanların yüzde yetmiş beşinin ilgisini çekiyor diyor. Şimdi burada drawing pictures, resim çizmekle alakalı herhangi bir e, arama yaptık mı biz? Ya da yüzde kaçının resim çizmeye ilgisi vardır vesaire, böyle bir şeye e, den bahseden bir arama yaptı mı? Yapmadı. Aslında ilgili olmayan cevap çıktı. Bakalım diğerlerine. The number of learners in the kitchen is increasing day by day. E, mutfakta öğrenenlerin sayısı e, günden güne artıyor diyor. Evet, bu yemek workshoplarında, yani yemek çalıştaylarında da yemek yapmayı öğretiyorlar. En popülerleri araştırdığı için evet, böyle bir çıkarım yapılabilir diyebiliriz. Only a few adults are interested in paintings or sculpture demiş. E, yetişkinlerin sayısından bahsediyor. Birkaç e, yetişkin e, neye ilgi duyuyormuş? E, paintings or sculpture, yani ya tablolara, resimlere ya da heykele ilgi duyan yetişkinlerin sayısının a few, biraz az olduğunu söylüyor. Evet, the number of people visiting art galleries buna örnek olabilir. Bunu yazdığında böyle bir sonuca varabilir diyoruz. Çünkü sanat galerilerinde gördüğümüz şeyler nedir? Tablolar veya heykellerdir. Böyle bir çıkarım olabilir diyoruz. Travel and science fiction books are really popular among boys aged between fourteen to eighteen. on dört ila on sekiz yaş arası erkek çocukları arasında neymiş? Travel and science fiction, seyahat ve bilim kurgu romanları, kitapları oldukça popülerdir diyor. Evet, gençlerin okuma alışkanlıkları ile ilgili bir veri de bu bağlamda anlamış e, olabilir. Böyle bir çıkarımda bulunmuş olabilir. Ama dediğimiz gibi resim çizmenin tüm dünyadan ki insanların yüzde yetmiş beşinin ilgisini çektiğini bize bu aramalardan hiçbiri böyle bir cevap veremez arkadaşlar. O yüzden A şıkkı yanlış cevaptır diyoruz. Gelelim ikinci soruya.
Bakalım, which of the following is not correct? Doğru olmayanı arayacağız. The kids are talking about their mobile phone usage habits. Cep telefonlarının hangi amaçla kullandıklarını, hangi alışkanlıklarla kullandıklarını anlatacaklar. Peter'a baktık. I only use my smartphone to keep in touch with my friends. Şimdi niçin kullanıyormuş telefonunu? Keep in touch with my friends. Arkadaşlarımla iletişimde kalmak için. Peki. Sue'ya baktık. It's easy to find articles related to my lessons on my mobile phone. Cep telefonumdan diyor. Neyi bulmak kolay? Derslerimle alakalı makaleleri bulmak kolay diyor. Yani aslında ders çalışmak için kullanıyor Sue. Kate'e bakıyorum. Kate ne diyor? I like playing online games with friends on my mobile phone. Cep telefonumda arkadaşlarla online oyun oynamaktan hoşlandığını söylüyor. Mike'a baktığımızda da I use my mobile phone to buy everything I need. İhtiyaç duyduğum her şeyi satın almak için kullanıyorum diyor ve bunun muhteşem olduğunu söylüyor. Bakalım. Sue prefers doing research on her mobile phone. Do research, araştırma yapmak demek. Evet doğru, Sue nedir? Dersleri için makale bulmaktan bahsediyordu. Bu yüzden doğru. Peter contacts his friends via his mobile phone. Cep telefonu aracılığıyla Peter arkadaşlarıyla iletişim kuruyor diyor. Evet, keep in touch demiştik. Contact'le bağlamış. Aynı anlamı çıkarmış. Evet, Peter de arkadaşlarıyla iletişim kurmak için kullanıyor. Mike does online shopping with his mobile phone. Ve Mike ne yapıyormuş? Online shopping. Mike'a baktığımızda evet, ihtiyacım olan her şeyi satın aldığından bahsetti. Bu da doğrudur dedik. D'ye baktık. Kate uses her mobile phone for education. Eğitim için kullanıyor diyor. Ama Kate bizden ne için bahsetmişti? Online games, yani oyun oynamaktan bahsediyor. Eğitimle bir alakası olmadığından en alakasız şık B şıkkıdır diyoruz. Geldik üçüncü soruya arkadaşlar. Bakalım, Robert, Peter, Betty and Amanda are planning to do different activities for this week. Bakalım. Bu hafta farklı aktiviteler yapmayı planlıyorlar. Günler verilmiş. Tuesday, Salı, Friday, Cuma, Saturday, Cumartesi ve Sunday de Pazar. Neler varmış? Salı günü konser varmış. Cuma günü yemek çalıştayı varmış. Cumartesi günü bir sergi varmış sanat galerisinde ve pazar günü de bir akşam yemeği varmış bir restoran. Bakalım. According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre diyor, who are not planning to do attend a weekend activity. Bir hafta sonu aktivitelerin, aktivitesine katılmayı planlamayan kişiler kim? Yani hafta içi nereye gidiyor? Kimler nereye gidiyor? Robert is going to see new paintings. Robert yeni tablolar görmeye gidecekmiş. E, yeni tablolar görecekse Cumartesi olan etkinliğimize, yani sergiye gitmesi gerekiyor. Peter is going to learn how to make a new dish. Yeni yemek yapmak, yeni yemek pişirmekle alakalı bir şeyler öğrenecekmiş Peter. O zaman yemek çalıştayına gitmesi gerekir. O da Friday'dir. Yani Cuma günü gidiyor. Betty is going to eat out. Dışarıda yemek yiyecekmiş arkadaşlarıyla. O da nedir? Restoranda akşam yemeği partisine gidecektir. Ve Amanda is going to listen her favorite songs. Favori şarkılarını dinleyecekmiş Amanda da. O zaman ne diyoruz? Canlı bir konsere gidecektir diyoruz. O zaman bakalım kimler hafta içi gidiyor? Çünkü hafta sonu gitmeyi tercih etmeyenleri seçecektik. Hafta içi gidenler, konsere gidecek olan kimdi? Amanda'ydı. Ve cuma günü de yemek yapmaya gidecek olan kimdi? Peter'dı. Yani cevap Amanda ve Peter, yani B şıkkı olmalıdır diyoruz. Geldik dördüncü soruya. Bir diyalog görüyoruz. Mom, I want to make a vegetable soup for my grandmother. Büyük annem için bir sebze çorbası yapmak istiyorum diyor Jason. Could you help me? Bana yardım eder misin? Anneye geldik. All right. Pekala diyor anne. First, bring the vegetables from the fridge. Buzdolabından sebzeleri getir. Then wash them ve onları yıka. Jason cevaplıyordu. I washed them all. Ben hepsini yıkadım diyor. Anne diyor ki now peel them honey. Şimdi onları soy diyor. I did it mom. Bunu da yaptım diyor. Great. Bring the saucepan, bir sos tavası getir and I will chop all these vegetables. Ve ben tüm bu sebzeleri doğrayacağım diyor anne. Wait a minute. Bir dakika bekle dedi. Why did you peel this one? Neden bunu soydun diye sordu. It's not a vegetable. Bu bir sebze değil. It's a fruit my sweetie. Bu bir meyve canım dedi. O zaman baktık. Yani aslında sebzelerin yanında bir de meyve getirmiş Jason ve onu da sormuş. Which ones might Jason take out from the refrigerator? Refrigerator ifadesi neyle eş anlamlı? Fridge, yani buzdolabı ile eş anlamlı arkadaşlar. Jason buzdolabından ne çıkarmış olabilir? Bazıları sebze ve bir tane de meyve olacak şekilde sıralamalıyız. Bakalım, içinde meyve olanı seçeceğiz ve geri kalanının da sebze olması gerekecek. Garlic, carrot, potato, bell pepper, sarımsak, havuç, patates ve dolmalık biber görüyoruz. Bunların hepsinin sebze olduğunu biliyorum. Meyve yok aralarında. B'ye geldik. Cabbage, parsley, garlic, pepper. Lahana, maydanoz, sarımsak ve biber. Yine bunların hepsi sebze. Yine aralarında meyve yok. Gitti. Tomato, onion, apple and carrot. Domates, soğan, Gördüğünüz üzere ne var? Elma ve carrot, havuç var. Yani arasında ne var arkadaşlar? Bir meyve var. Evet, bu olabilir diyoruz. D'ye geldi. Cucumber, rice, walnut, potato, salatalık, pirinç, ceviz ve patates. Pirinç ve ceviz bizim aradığımız şeyler arasında değil. Çünkü biz yalnızca sebze ve meyve arıyoruz. Bakliyattır, yemiştir, böyle şeyler aramıyoruz. D şıkkı da bu açıdan uyumsuz oldu. Aradığımız şey sebzeler ve arasında bir tane meyvenin olduğu şıktı. Yani C şıkkı. Geldik beşinci soruya. Missus Black often travels by plane. Genellikle uçakla seyahat ediyormuş Bayan Black. Ve she prefers buying her flight tickets online. Ve biletlerini de online almayı tercih ediyormuş. Here is the flight reservation screen for her next trip. Gelecek seyahatinin uçuş rezervasyonu ekranını görüyormuşuz. Bakalım. Şimdi adını söylemiş bize. Amy Black demiş. Nereden nereye gidiyor? Paris'ten Roma'ya gidiyormuş. Uçuş numarasını vermiş B beş yüz altmış dokuz olarak. Departure date, kalkış tarihi on iki Aralık iki bin yirmi birmiş. Ama bir de ne görüyoruz arkadaşlar? Return date, yani geri dönüşü de görüyoruz. on altısıymış bu da. Yani aslında biletimiz ne? Hem gidiş hem de dönüş bileti olmuş oluyor. Yani tek yönlü bir bilet değil, çift yönlü bir bilet var arasında, burada görünen. Kapı numaramız verilmiş, oturma koltuğumuzun numarası verilmiş. Hangi saate kadar uçağa biniyormuşum? dokuzu çeyrek geçeye kadar. Ama hangi saatte uçak kalkıyormuş? Ona çeyrek kala kalkıyormuş. Yani ona çeyrek kala uçacakmış. Evet, böyle bir e, ekran verilmiş bize. Which of the following is not correct? Hangisi hatalı yukarıdaki görsele göre demiş. Missus Black buys a single ticket from Paris to Rome. Paris'ten Roma'ya diyor Bayan Black yalnızca ne almış? A single ticket. Tek bir bilet almış. Ama biz ne dedik? Hem gidiş hem dönüş bileti aldığını görüyoruz arkadaşlar. Bu yüzden hayır, single ticket değil. Orada ne olması gerekiyordu? Özellikle bilet olarak söyleyeceksek arkadaşlar, single ticket neyle zıt anlamlıdır? Return ticket ya da direkt round trip ticket. Gidiş dönüş bileti ile zıt anlamlı. Single ticket derseniz çünkü yalnızca tek yönlü bir ifade olması lazım. Yani yalnızca gidiş olmalı. Ama round trip ticket dediğimiz ifade ne oluyor? Hem gidiş hem de dönüş olayını ifade etmiş oluyor. Yani bizim buradaki gördüğümüz şey single ticket değil. Soru aslında çıktı, hatalı cevap. Diğerleri niye doğru bakalım. The date of the flight is on December twelfth, two twenty twenty-one. iki bin yirmi birin on iki Aralık'ında nedir? Uçuş tarihi budur diyor. Evet, departure date yani uçağın kalkışı on iki Aralık iki bin yirmi bir, yani doğru. Missus Black will come back to Paris four days later. Paris'e dört gün sonra come back, geri dönecek diyor. Doğru. on ikisinde Ro-, Paris'ten Roma'ya gidiyorum ve dönüşüm de ayın on altısında. Yani Paris'e dört gün sonra geri dönüyor. Bu da doğru. Missus Black will fly at quarter to ten. Quarter to ten ifadesi neydi arkadaşlar? Çeyrek kala ifadesiydi. Yani quarter to çeyrek kala, neye çeyrek kala? Ten, yani ona çeyrek kala uçacak diyor. Saatimiz ne? Görüldüğü üzere dokuz kırk beş, yani ona çeyrek kala. Bu yüzden bu ifade de doğrudur diyoruz arkadaşlar. Devam edelim altıncı soruyla. The teacher asked the students to write notes about their future hopes. Geleceğe dair umutları ile ilgili bir şeyler yazmasını istiyor öğrencilerinden bir öğretmen ve bu da Fiona'nın notları. Study at the Faculty of Medicine. Tıp fakültesinde okumak varmış. Go on a vacation in August. Ağustos'ta tatile çıkmak var. Help disabled children. Engelli çocuklara yardım etmek var. Which of the following is not related to Fiona's hopes? Fiona'nın umutlarıyla, hayalleriyle ilgili olmayan bir ifade arıyoruz. She guesses she will become a doctor. O ne olacağını tahmin ediyor? Bir doktor olacağını tahmin ediyor. Evet. Nedir? Bir umudu var. Çünkü ne diyor? Tıp fakültesinde okumaktan bahsediyor. Evet, bu olabilir diyoruz. She hopes she will do a voluntary work. O ne umuyor? A voluntary work. Ne işi yapmayı? Gönüllü bir iş yapma. Voluntary dediğimiz ifade bu. Gönüllü bir iş yapmayı umuyor. Evet, nedir zaten gönüllü iş? Engelli çocuklara yardım etmek var. Evet, bu da onun hayalleri arasındadır diyoruz. She thinks she will get a driving license. O bir sürücü belgesi alacak, alacağını düşünüyor diyor. Biz burada araba kullanmakla ilgili bir şeyden bahsettik mi? Hayır, bahsetmedik. Aslında alakasız şık bu. Sonra baktık. She will probably have a holiday in summer. Muhtemelen diyor. Ne yapacak? Yazın bir tatile çıkacak. Evet, bir yaz ayı görüyoruz burada. Ağustos. Evet, tatile çıkmaktan da bahsediyor. Ama dediğimiz gibi neyden bahsetmedi? Herhangi bir e, sürüş olayından, araba kullanmaktan bahsetmedi. Bu yüzden de e, driving license ile ilgili bir bilgi yok. Ehliyetle ilgili bir bilgi yok yani. Evet, yedinci soruya geldik arkadaşlar. Karşılaştırma yapmışız yine. A teacher asked one hundred students what kind of activities they like doing in, the, in their free time. Boş vakitlerinde ne tür aktiviteler yaptıklarını söylüyor. Cevaplar şunlar. on dört kişi, yani fourteen students prefer going to the theater.
Tiyatroya gitmeyi tercih edenler on dört kişi. forty-six students spend time on the net. İnternette kırk altı öğrenci de vakit geçiriyormuş. on dört kişi tiyatroya gidiyor. İnternette vakit geçirenler kırk altı kişi. twenty-two students go to the cinema in their free time. Boş vakitlerinde yirmi iki öğrenci de sinemaya gidiyor. The rest of the students, yani geriye kalanlar arkadaşlar. Geriye kalan öğrencilerimiz de ne yapıyorlarmış? Enjoy doing sports most. En çok spor yapmayı tercih ediyorlarmış arkadaşlar. Peki o zaman bakalım o kalan kişiler kaç kişi? Bir de buna bakacağız. on dört, kırk altı ve yirmi ikiyi topladığımızda seksen iki ediyor. Yani kaç kişi kalıyor bize? Bir on sekiz kişi kadar bu kalanlar, yani spor yapanları söyleyebiliriz. Şimdi renkler verilmiş, bir oyun görmek, yani tiyatroya gidenler, internette gezinenler, internette vakit geçirenler, film izleyenler yani sinemaya gidenler ve egzersiz yapanlar da spor yapanlar. Şimdi bunları biz kendimiz tabloya yerleştirecekmişiz. Şimdi bakalım. Ee, oyun izleyenler yani sinemaya gidenler on dört kişi. Yani sarı on dördü ifade eden bir arada olmalı. Bakalım nerede olabilir? Evet, bu on ile yirmi arasında görüyoruz sarıyı. Bakın şuradan çekerseniz eğer. Evet, A olabilir. B'ye baktığımda kırk ile elli arasında görüyorum, elendi. Yine buraya baktığımda yine on ile yirmi arasında görüyorum, olabilir. Ve buraya baktığımda yine on ile yirmi arasında görüyorum, olabilir. Sadece B şıkkı elenmiş oldu. Sonra Surf the Internet, turuncu ile ifade edilenler kırk altı kişiydi internette vakit geçirenler. kırk ile elli arasında A şıkkı olabilir. C'ye geldiğimde yine kırk ile elli arasında olduğunu görüyorum, olabilir. Ama burada ne görüyorum? Tam yirmi kişi olduğunu görüyorum. Bu da ne yaptı? Elendi. İki şıkkım kaldı. Ya A olacak ya C olacak. yirmi iki öğrenci de sinemaya gidiyormuş. Gri ile ifade edilenler olacak. yirmi ikiyi ifade etmek zorunda. yirminin evet biraz üstünde olduğunu görüyoruz. A şıkkı olabilir. Buraya geldi, C kalmıştı. Gri'yi de yirminin altında görüyoruz bakın. C şıkkı da bu yüzden olamaz çünkü yirmi iki olmalıydı. Evet, A şıkkı nedir? Buraya yerleşebilir diyoruz. Kalana da bakalım isterseniz. Egzersiz yapanlar on sekiz kişiydi. Evet, onunla yirmi arasında bir yerde olduğunu görüyoruz. A şıkkı bütün koşullarımızı sağlamış oluyor arkadaşlar. Sekizinci soruya geldik. Molly and her best friends are at their graduation party. Bir mezuniyet, kendi mezuniyet partilerindeler. And they are talking about how they will keep in touch with each other. Ve ne konuşuyorlar? Birbirleriyle nasıl iletişimde kalacaklarını konuşuyorlar. Bu ne diyormuş? I don't like writing letters. Ben neyden hoşlanmıyorum? Mektup yazmaktan hoşlanmıyorum. Diyor. I think it's old fashioned. Bence bu nedir? Eski moda, demode olduğunu düşünüyor.
Peki bu ne diyor? I don't prefer using social networks. Sosyal medyayı kullanmayı tercih etmiyormuş. Neden? Because it's not safe. Çünkü güvenli değil diyor. Bu ne diyor? Making phone calls is not a good idea. Telefonla konuşmak, yani arama yapmak iyi bir fikir değil. It's expensive. Bu ne? Çok pahalı olduğunu söylüyor. Ve son olarak da don't worry, endişelenme. I know how to communicate with each other. Ben birbirimizle nasıl iletişim kuracağımızı biliyorum diyor. Which of the following ways of communication is suitable for Molly and her friends? Şimdi Molly ve arkadaşları için uygun olan bir şık seçeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne olabilir. Şimdi burada görüldüğü üzere sosyal ağları görüyoruz arkadaşlar. Bu sosyal ağ bizim için olamaz çünkü bu arkadaş bunu sevmiyordu, gitti. Mesajlaşma görüyoruz. Buna dair bir şey söylemediler. Bu bir kenarda dursun. Mektup görüyoruz. En baştaki arkadaşımız neydi? Mektup yazmaktan hoşlanmıyordu. Phone calls, bir arama yapıyor. Bu da bu arkadaşımız da arama yapmanın pahalı olduğunu söylüyordu. Bu da olmadı. Ama send message ya da text message ile ilgili herhangi bir şey söylenmedi. Bu yüzden B şıkkı bu arkadaşlar için uyumlu olacak olan şıktır diyoruz arkadaşlar. Geldik dokuzuncu soruya. What kind of food do you like eating? Ne tür yiyecekler yemekten hoşlanırsın? Linda ne diyor? I never eat fish or meat. Balık veya et yemediğini söylüyor Linda. I prefer pasta. Makarna sevdiğini söylüyor. And I'm crazy about chocolate pudding. Ve çikolatalı pudinge deli olduğunu söylüyor. Çok seviyor. Harry'e geldik. I don't have a sweet tooth. Ben tatlıya düşkün değilim diyor. I enjoy having meat dishes. Ben neyi seviyorum? Et yemeği yemeyi seviyor. But not white meat. Ama beyaz et değil. Yani ne değil? Balık veya tavuk değil arkadaşlar. I am also fond of eating salad. Ve ayrıca neye düşkün? Salata yemeye düşkün. According to conversation above, which of the following are the most appropriate restaurant for Linda and Harry? Linda ve Harry için en uygun olan restoranlar hangileri? Şimdi Linda için kebap demiş ama Linda et yemediğini söylüyordu. A şıkkı gitti. B'ye geldik. City of Desserts. Evet, tatlı ile alakalı var. Evet, çikolatalı puding sevdiği için olabilir. Harry'e bakalım. Chicken Kitchen diyor. Tavuktan bahsediyor ama beyaz et yemediğini söylüyordu Harry. Yani balık veya tavuk olamaz. Bu yüzden B şıkkı da elendi. C'ye baktık. Seafood House, deniz ürünleri diyor ama balık yemediğini söyledi Linda. C şıkkımız da elendi. D'ye baktık. Spaghetti World. Evet, Linda makarna sevdiğini söylemişti. Olabilir diyoruz. Harry'e baktığımızda Vegetable House diyor. Tatlıya düşkün değildi. Et seviyordu. E, beyaz et sevmiyordu ama salata yemeyi seviyordu. Evet, bu yüzden sebzeli bir şeyler tüketebilir. Bu yüzden D şıkkı uygun olabilir diyoruz. Ve geldik son soruya. Bakalım.
Which of the following does not have an answer in the poster? Posterde neyin cevabı yok? iki bin yirmi Stanwood Book Fair, Stanwood e, Kitap Fuarı varmış. April twenty-five to thirty, yirmi beş otuz Nisan arasında. ten A M to eight P M, sabah ondan akşam sekize kadar. Nerede olacakmış? Stanwood Public Library, Halk Kütüphanesi'nde olacakmış. Stanwood Halk Kütüphanesi. Adresi de verilmiş. one hundred twenty-one Main Street diye yüz yirmi birinci sokakta olduğunu söylüyor. For more information, daha fazla bilgi için de bu internet adresini ziyaret etmemiz gerektiği söyleniyor bize. How can we learn about the details of the event? Etkinlik hakkındaki detayları nasıl öğrenebiliriz? Nasıl öğreniyoruz? Daha fazla bilgi için bu siteyi ziyaret edin diyor. O yüzden bunun cevabı var. Where is the book fair going to take place? Where sorusuna yanıt arıyorum. Nerede gerçekleşecek? Nerede gerçekleşiyordu? Halk Kütüphanesi'nde gerçekleşiyordu. Bunun da cevabı var. How much is the fee for attending the event? How much? Parayı soruyor. Zaten fee diyerek ücreti de söylüyor. Paraya dair bir şeyden bahsettik mi? Hayır, bahsetmedik. Cevabı yok. Soru çıktı. D'ye baktığımızda da what are the opening hours of the event? Etkinliğin açık olan, etkinliğe katılabilecek olan saatler ne? Bize saatleri vermişti arkadaşlar. Saat on ile saat sekiz arası açık olacakmış. Demek ki bunun da cevabı var. Ama dediğimiz gibi biz ücrete dair, paraya dair bir şey görmedik bu posterde. Bu yüzden how much sorusunun da cevabını alamamış oluyoruz arkadaşlar. Umarım kolay bir sınav olmuştur sizler için. Görüşmek üzere.